Merhaba. Uzun süredir video çekmiyordum. Açıkçası çok vakitte bulamıyorum ama başıma gelen bir arızadan dolayı elektronik kısmında değil de farklı bir onarım videosu yapacağız. Elimizde kurutma makinemiz var. Şöyle Beko kurutma makinemiz. Bu makine çalıştığı zaman son dönemlerde ciddi anlamda ses yapmaya başladı. Bakın, şimdi çalıştıracağım. Sese dikkat edin. Görüyor musunuz? Sarsıntılı çalışıyor. Müthiş bir sarsıntı var. Bunun sebebi de açıkçası ben de bu kadar beklemiyordum ama başka bir arkadaş paylaşmış YouTube'da. Ondan gördüm. Şuradaki tambur tekerleği denen rulmanlı bir tekerlek var. Bakın. Halini görüyor musunuz? Paramparça olmuş. Muhtemelen bu uzun süreli kullanımlarda kullanım hatası da olabilir. Bilemiyorum. Malzeme evsafını da yitirmiş olabilir. Bilemiyorum. Fazla yüklenmiş olmamızdan da kaynaklanabilir ama sonuçta bu makine benim yaklaşık 10 yılı geçmiştir kullanalı. Bu süre zarfında şu üst kısmı, lastik kısmı dağılmış. Görüyorsunuz. Bunları değiştireceğiz. Bunları değiştirdikten sonra değişim videosunu çekemeyeceğim. Çünkü kamera aparatım yok. Değiştirdikten sonra sizden tekrar paylaşacağım. Sadece bu tarz sıkıntı yaşayan, problem yaşayan arkadaşlar olursa diye bu videoyu çekme gereği hissettim. Umarım size de faydalı olur. Bu değişimi yaptıktan sonra tekrar sizden değişmiş şekilde ve çalışır vaziyette bir video çekeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.